Ki Türkiye'nin gündeminden düşmeyen, hani şu ana kadar bir kişiyi kaybettik. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. 98 tane de koronaya yakalan tespit edilen hasta sayısı var. Ondan ziyade en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Bakın İtalya'da corona virüsü olduğu zaman fiyatlar yarı yarıya indiriliyor. Bakın daha fazla olmasına rağmen İtalya ne yapıyor? Bütün hani hijyenik ürünlerin fiyatını yarı yarıya çekiyor. Peki bizim Türkiye'de niye böyle oluyor? Bunu 5 liraya aldım. Şimdi almaya kalktığınız zaman hani inanmayanlar varsa internette araştırabilir. 25 lira. Bakın 5 lira nerede? 25 lira nerede? Bildiğimiz daha önce 1 liraya 1,5 liraya satılan maskeler şimdi 6-7 lira, hatta 10 liraya kadar dayanabiliyor. Niye böyleyiz? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani insanlar kolonya alamayacak mı? Bakacaklar, mecbur alıyorlar. Fiyatları zamlandıralım. Mesela şu an elimde gördüğünüz bu kolonyanın fiyatı 25 lira. Bence böyle şeylere bakın hiçbir zaman gerek yok. Ama alabildiğimiz kadar, bakın bu örnek bu kolonya 5 lira. Bildiğimiz 5 lira. Şurada gördüğünüz, yani kısacası az önce gösterdiğim bütün kolonyalar 5 lira. Birinci gün gittim bulamadım. İkinci gün gittim gene bulamadım. En azından üçüncü gün gene şansımı denedim ve gittim Boğaziçi'nin kolonyasını vesaire, yani bulabildiğim yerlerden buldum. Ama bunu almaya kalktığınız zaman 25 liradan aşağı değil. Fiyatlara zam gelmiş. Aşırı derecede de bilmiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Alışveriş videosu yaptım. Zaten şimdi videonun devamında göreceksiniz. Daha dün aldığım şeylerin hani nereden <laughs> şimdi tekrar almaya kalktığınız zaman bayağı bir almış yani. Millet alışveriş yapıyor abi. Ben de aynısını yaptım. Temizliğimi, her şeyi bu videoda çektim. Bilmiyorum ama inşallah en yakın zamanda bu sıkıntıdan kurtuluruz ülkemiz adına diyorum. Hadi o zaman.
Başka bir şey var mı?
Kız. İşte sen anlamıyorsun.
Günaydın arkadaşlar. Bugün malum korona günü. Alışveriş yapmaya gidiyorum. Vlog tarzında bir video olacak. Bakalım. Alışveriş yapacağım. Doya doya alışveriş yapacağım. Temizlik malzemeleri olsun. Kolonya bulursam kolonya alacağım. Normalde cuma günü almıştım ama dayanmıyor abi. Kolonyaları o kadar çok tüketiyorlar ki şimdi gene almaya gidiyorum. Bakalım. Bir sürü alacağım. Alabildiğim kadar alacağım. Bakalım. Hayat kolonyası buldum. O da 20 lira. Yani 5 liradan 20 liraya çıkan kolonya fiyatlarını alkışlıyorum. Şimdi BİM'e geldim.
Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Like you, be strong to hold the powers of the sun.